Merhaba sevgili dostlar. Şöyle bir soru var. Kur'an bize masal mı anlatıyor? Haşa, zaten müşrikler Kur'an-ı Kerim'deki geçen kıssalara esatirul evvelin diyorlar. Yani geçmişlerin efsaneleri. Ne efsane, ne masal, Kur'an-ı Kerim'dekiler ne de hikayedir. Kur'an-ı Kerim kendisi anlatıyor. Diyor ki, nahnu nakussu aleyke ahsenel kasas. Yusuf suresinin başında geçen bir ayet bu. Biz sana en güzel kıssayı anlattık diyor. Kıssa masaldan, hikayeden, geçmiş kavimlere dair efsanelerden de bahsetmiyor. Yani kıssa ile diğerlerinin arasında fark var. Kur'an-ı Kerim bize en güzel kıssayı anlatıyoruz diyor Yusuf suresini anlatırken. En güzel kıssa. Demiyor nahnu nahki leke ahsenel hikaye demiyor. Yani sana en güzel hikayeyi anlatıyoruz demiyor. Ya da şöyle de demiyor. Nahnu nueyyidü hikayetekel musavvara da demiyor. Yani senin kurguladığın hikayeleri de anlatıyoruz demiyor. Kur'an-ı Kerim demek ne hikaye, ne masal, ne de efsane anlatmıyor bize. Anlattığı tek şey kıssa. Kıssa ne demek? Kıssa tarihte kesin olarak gerçekleşmiş olan olay demektir. Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan Musa Aleyhisselam'ın, İsa Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın, İbrahim Aleyhisselam'ın o yaşamış olduğu olayların adına kıssa deniliyor. Ki bunlar da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin kendi kurguladığı ne hikayedir, ne masaldır, ne de efsanedir. Bizzatihi Cenab-ı Hak tarafından indirilmiş çünkü nahnu nakussu diyor. Sana kıssayı anlatıyoruz. Geçmişte yaşanmış kesin olayı anlatıyoruz diyor ayet-i kerime. Hem de Yusuf suresi için ahsenel kasas tabir ediyor. Yani en güzel kıssa, en güzel yaşanmış olay. Yani örnek olabilecek en güzel olay. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'deki, yani toparlayacak olursak Kur'an-ı Kerim'de anlatılan geçmişte kesin olarak yaşanmış olayların adına kıssa diyoruz. Kur'an-ı Kerim'deki anlatılan bu kıssalar demek gerçek yaşanmış olan kıssalardır. Yoksa bunlara ne hikaye diyebiliriz, ne masal diyebiliriz, ne de efsane diyebiliriz. Bir mucize anlatıyorsa, bir peygamberin mucizesini anlatıyorsa bu bir efsane değildir. Bu yaşanmış gerçek bir olaydır ve Allah tarafından o peygambere bahşedilmiş olağanüstü bir hadise demektir ki bu hadiseyi zaten Kur'an-ı Kerim kıssa adı altında anlatıyor bizi ve bu kıssa da doğrudan doğruya Allah tarafından inmiştir. Yani Allah Celle Celaluhu yaşanmış olayı olduğu gibi bize aktarıyor. Ha her kıssanın içerisinde bir hisse de vardır, ayrı mesele. Yani oradan çıkartılacak dersler vardır. Hisse derken o. Mesela Hazreti Musa Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak Mısırlılara e, diyor ki bir Allah size bir inek kesmenizi emrediyor. Veya meleklerin Hazreti Adem'e secde etmesi, şeytanın ise etmemesi meselesi anlatılıyor. Bunlar kısa yaşanmış gerçek olaylar. Cenab-ı Hak bunları bize ne yapıyor? Anlatıyor. Bunları anlatırken tabi bunların içerisinde de Bize verilecek mesajlar var. Onun için anlatılıyor elbette yani. Mesela bir örnek verecek olursak fizik kitabından bizim öğrendiğimize göre Newton diye bir adam varmış. Elma ağacının altında otururken başına bir elma düşmüş. Tabi elma kafasına dank diye düşünce onun da kafası dank etmiş. Demiş ki aa yer çekiyor falan demiş. Ve yer çekim kanununu bulmuş. Bize fizikte bu anlatılırken niye anlatılıyor? Newton'un başına düşen o elmayla o elmanın düşme hadisesinin arkasında yer çekim kanunu vardır ki bu evrensel bir kanundur. Onun ucu olarak elmanın düşüşü anlatılıyor orada. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de geçen her bir olay, yaşanmış gerçek olayların arkasında Allah'ın kainata koymuş olduğu sosyal hadiseye, insanlık hayatına koymuş olduğu bir takım kanunlar vardır ki bu kanunların uçları olarak onlar bize ne yapılıyor? Anlatılıyor. Ya da bir düstur, bir prensip anlatılıyor. Onun için o ne yapmış? Kıssa bize Kur'an-ı Kerim'de anlatılmış. Her bir kıssanın mutlaka arkasında bir kanun aramak lazım. Hatta bir mucizelerin arkasında ise insanoğlu bütün emeğiyle, çalışmasıyla, Allah'ın verdiği o istidatlar, kabiliyetlerle elde etmiş olduğu bir takım ilmi, teknolojik gelişmeleri orada nazara veriyor. Yani siz de çalışın, o peygamberlerin yaptığı gibi bir benzerlerini yapın. Tıpkı Süleyman Aleyhisselam'ın ordusuyla rüzgara binip aylarca sürecek bir mesafeyi kısa bir sürede kat etmesi gibi. Şimdi bugün uçaklar o şeyi yapıyor. Demek insanoğlunun ulaşacağı o ilmi ve teknolojik seviyeyi bize orada o şekilde anlatmış oluyor. Veya işte nurdan bahsediliyor, elektrikten bahsedilirken bir fanus içinde diyor. Ne yakıtı doğudan gelmiş ne de batıdan gelmiş. Doğrudan doğruya aydınlatılan bir fanus içindeki ışıktan, nurdan bahsediyor. Bu anlatılan tüm kıssaların tamamı demek insanoğlunun ulaşabileceği teknolojik seviyeyi gösteriyor. Hatta mesela Süleyman Aleyhisselam peygamber olarak kendisi hem aynı zamanda sultan idi. Yani kendisi kral, padişah idi. Onun elinde cereyan etmiş olan bazı meseleleri anlatıyor. İşte Belkıs'ın sarayının ta Yemen'den Kudüs'e nakledilmesi ki burada işte görüntülerin ve seslerin nakledilmesine, hatta eşyanın bile bizzat kendisinin nakledilebileceğine ne yapıyor? Daha henüz keşfedilmedi, bulunmadı ama onun bile mümkün olabileceğini anlatıyor. Bugün televizyonlar, radyolar sesi de görüntüyü de aktarıyor. Aynı zamanda demek cismin kendisinin bile aktarılabileceği Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor. Yani buna benzer olayların arkasında Allah'ın kainata koymuş olduğu kanunlar var, insan hayatına koyduğu kanunlar var ya da insanın hayatında bizzatihi riayet etmesi gereken kanunlar var. Bunların uçları olarak bunlar anlatılıyor ki bunları hakikaten okuduğun zaman ne yapacaksın? Ders çıkartmak için kafa yoracaksın. İnsanoğlu acaba ben bunu nasıl keşfedebilirim? Nasıl bu Kur'an-ı Kerim'de anlatılan kıssayı gerçekleştirebilirim diye bunun üzerinde çalışmalar yapsın diye Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim tabi bütün insanlığa hitap ettiği için insanlığa bir teşvik eli vuruyor. Hadi siz de çalışın, bir benzerlerini yapın. Ya da bak şuna dikkat edin, bunun arkasında şöyle bir kanun vardır diye Cenab-ı Hak o kıssalarla, tarihte yaşanmış gerçek kıssalarla ne yapıyor? Bunlar anlatılıyor.
Mucize de demek zaten hani mucizelerden bahsediliyor. Bunlar işte efsane deniliyor. Hayır ki öyle değil. Yani mucize kelime manasıyla, etimolojik mana itibariyle bakacak olursak bir benzerini başkalarının yapmak konusunda aciz kaldığı olağanüstü şey olarak tarif ediliyor. Ki onun adına mucize deniliyor. Cenab-ı Hak da işte peygamberlere mucizeler veriyor. O peygamberlerin eliyle gösterilen o mucizeler ise insanoğluna böyle bir teşvik unsuru olmuş oluyor. Ve diğer kıssalarda kainata koymuş olduğu, insan hayatına koymuş olduğu Cenab-ı Hakk'ın bir takım kanunların uçları olarak orada zikrediliyor. Demek önemli hadiseler bunlar. Yoksa tarihte geçmiş, kurgulanmış hikayeler değil. Haşa ve kella. Bu peygamberimizin kurguladığı veya şöyle deniliyor mesela. Peygamberimize vahiy gelmiştir. Bireysel olarak da o genel vahiyden kendi kurguladığı bir takım hikayeler veya efsanelerdir diye veya masallardır diye söz etmek e, hakikaten Kur'an-ı Kerim'in o ruhuna az önce bahsettiğimiz o ayet-i kerimelerle e, örtüşmüyor. Teşekkür ediyorum efendim.